Sevgili gençler merhabalar. Kampımızda on sekizinci gündeyiz. Yeniden merhabalar demek istiyorum. Bugün de uzun bir gün, bayağı bir soru çözümümüz var. Peki şimdi bu ders ne yapacağız dersen soru bankamızdaki yirmi beşinci testin çözümünü yapacağız seninle birlikte. Peki hemen testimize başlayalım. Konu nedir? Sindirim çeşitleri, sindirim sistemi organları. üç numaralı testimiz. Yani sindirim sistemi organları tire üç, test numarası olarak da yirmi beşinci testimiz. Ve birinci sorudan başlıyorum. Sağlıklı bir insanda büyük molekül yapısına sahip besinin, bu büyük molekül ne olabilir? Örneğin trigliserit olabilir, zeytinyağı, e, salatamızın üzerine zeytinyağı dökmüşüzdür mesela, o olabilir örnek. Ağızdan alınıp sindirimin tamamlanmasının ardından hücrelerde enerji eldesinde kullanılacak yapı taşlarına parçalanması gerçekleştirilmiştir. Buna göre besin yapı taşının aşağıdaki sindirim kanalı organlarından hangisinden geçmesi beklenmez diye sorulmuş. Büyük molekül karbohidrat, yağ ya da protein yapısında olabilir. Peki biz bu molekülleri sindiririz ve sindirimi hangi organımızda tamamlarız? Tabii ki de ince bağırsakta tamamlarız. Ve ince bağırsakta besin yapı taşlarının emilimi de biter. E bu durumda kalın bağırsağa besin yapı taşının geçme ihtimali var mıdır? Tabii ki de yoktur. Çünkü büyük molekül ne yapılsın diyor bana? Sindirilsin ve akabinde yapı taşları parçalanmış olsun. Bu yapı taşlarının tamamının emilimi de nerede tamamlanır? Hem sindirim, kimyasal sindirim, mekanik sindirim hem de emilim ince bağırsakta tamamlanır. Dolayısıyla bu moleküllerin kalın bağırsakta görülmesi imkanı sağlıklı bir insan için söz konusu değildir. Bu yüzden birinci sorumuzun cevabı E seçeneği olmalıdır. Ve geldik ikinci sorumuza. İnsan sindirim sisteminde gerçekleşen bazı tepkimeler şöyledir. Buna göre olayların mekanik ve kimyasal sindirim şeklinde gruplaması, doğru gruplaması hangi seçenekte verilmiştir diye sormuş bize. bir. İnce bağırsakta polisakkaritlerin amilaz enzimiyle parçalanması, enzimi görüyorsam eğer bu kimyasal sindirimdir net. iki. Midede proteinlerin pepsin enzimiyle parçalanması, yine enzimi gördüm, o zaman kimyasal sindirimdir dedim. üç. Besinlerin dişlerle öğütülmesi ise elbette nasıl sindirimdir? Tabii ki de mekanik sindirimdir. Dişler en yoğun mekanik sindirim, sin-, e, sindirim gerçekleştiren yapılarımızdır ve bu sayede besinlerin yüzey alanı yani substrat yüzey alanı artırılır. dört. Midede besinlerin mide kaslarıyla öğütülmesi yine fiziksel, diğer adıyla mekanik sindirime girer. beş. İnce bağırsakta yağların safra ile parçalanması yine mekanik sindirim örneğidir. Yani beşin de, e, pardon şu tarafta yer alması gerekir. Buna göre sorumuzun yanıtı gördüğün üzere Denizli seçeneği olmalıdır. Ve hemen üçüncü sorumuzdayız. Sağlıklı bir insanda sindirim kanalında gözlenen metabolik olaylardan bazıları şunlardır. Verilen olaylardan hangileri sindirim kanalının sindirim öz sularının içeriğinden zarar görmesi önler hipotezini destekler niteliktedir diye sormuş bize. bir. Sindirim kanalı hücrelerinden, hücrelerinden bazılarının mukus salgılaması tabii ki de Sindirim sistemini kendi ürettiği sindirim enzimlerinden koruyan bir mekanizmadır. En yoğun mukus üreten organımızın da mide olduğunu hatırla. iki. Sindirim enzimlerinin bazılarının pasif salgılanması yine organı sindirmekten korur. Örneğin pepsinin pepsinojen halinde, pankreasın ürettiği tripsinin tripsinojen, kimotripsinin de kimo, kimotripsinojen şeklinde pasif salgılanması organların kendini sindirmesini engelleyen adaptasyonlardır. üç. Sindirim enzimlerinin farklı pH değerlerinde etkin olmasının konuyla bir alakası yok. Zaten organın pH derecesi e, bununla alakalı bir durum değil. O enzimin faaliyetiyle alakalı bir durum. dört. Burada ise bak enzim pasif salgılanır dedik. Ya zaten enzim otomatikman pasif üretildiği için aktivite gösteremez. pH ise artık aktif hale gelen enzimin iyi çalışmasını sağlar. Dolayısıyla bunun organın kendini sindirmesiyle doğrudan bir alakası yoktur. Şimdi dörde bakalım. Sindirim kanalı hücrelerinin mikrovilluslar ile yüzey alanını arttırması villus, mikrovillus sindirimle alakalı değildir. Sadece emilimle alakalıdır. Unutma. Buna göre sorumuzun yanıtı bir ve iki A seçeneği olmaktadır. Ve geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda sindirim kanalı ile ilişkili organ ve eşleştirmesine ait bir tablo verilmiştir. Tabloda numaralanmış bilgilerden hangisinde düzeltme yapılmalıdır diye soruyor bize. bir. Ağız. Nişasta hidrolizini yapar mı? Elbette ki yapar. Yapan enzimimizin adına ne diyoruz? Amilaz ya da namı diğer pityalin adını veriyoruz. Mide iki. Protein hidrolizini yapar mı? Evet. Aktif hale getirilen pepsin ile bu görevi gerçekleştirmektedir. üç. Pankreas sindirim enzimi salgılar mı? Evet. Asini hücreleri tarafından sindirim enzimleri üretilmektedir ve Wirsung kanalına verilmektedir. dört. Kalın bağırsak su ve mineral emilimi yapar mı? Elbette ki yapar. Doğrudur. Peki beş. Safra kesesi safrayı üretir mi? Hayır. Safra üretimini gerçekleştiren organımızın karaciğer olduğunu hemen söylüyoruz ve sorumuzun yanıtını E seçeneği olarak işaretleyip beşinci sorumuza geçiyoruz. Sindirim kanalında enzim etkinliğinin substrat yüzeyi ile ilişkisi yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi substrat yüzeyini artıran bir etken değildir? Yani mekanik sindirim ile ilgili ifadeleri bulacağız. Dişler mekanik sindirim yaparak substrat yüzey alanını artırır. Safra yağları mekanik sindirir. Peristaltik hareketler yine mekanik sindirim yapar. Zaten mekanik sindirim olayın aslı ama enzimler unutma kimyasal sindirim gerçekleştirmektedir. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı substrat yüzeyi ile ilişkili olmayan tek seçenek olan Ceyhan seçeneğidir. Ve geliyoruz altıncı sorumuza. İnsan sindirim kanalında gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi mekanik sindirime örnek verilemez? Ağızda dişlerle çiğneme mekanik sindirimdir. Midede kaslarla besini parçalama mekanik sindirimdir. İnce bağırsağın peristaltik hareketleriyle besini küçük parçalara ayırması yine mekanik sindirimdir.
D. Safra sıvısının yağların substrat yüzeyini artırması yine mekanik sindirimdir. E. Ağızdaki lokmanın yemek borusundan mideye peristaltik hareket ile ilerlemesinin mekanik sindirim örneği olmadığını unutma. Çünkü yemek borusunda ne mekanik sindirim yaparız ne de kimyasal sindirim yaparız. Peki ne yaparız yemek borusunda? Ortalama yirmi yirmi beş santim uzunluğunda olan iki üç santim çapında olan yemek borusu peristaltik hareketlerle ne yapar? Besini bulamacı mideye doğru tek yönlü şekilde iletir. Buna göre sorumuzun yanıtı E seçeneğidir. Ve geliyoruz yedinci sorumuza. Aşağıdaki tabloda insanda organik besinlerin kimyasal sindiriminin gerçekleştiği organlar gösterilmiştir. Verilenlere göre X, Y, Z ve T ile simgelenen besinler ve bu besinlerle ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize. A seçeneği, X besinini bulmaya çalışalım. Ağızda sindiriliyor, ince bağırsakta sindiriliyor, midede ise sindirilmiyor. Ne olabilir bu X besini? Örneğin nişasta olabilir ya da besinlerle aldığımız glikojen olabilir. Peki A seçeneği X besini nişasta veya glikojen olup yapı taşı hücre zarı yapısına katılır. Nişasta ve glikojenin yapı taşı glikozlardır ve glikozlar elbette ki örneğin glikoprotein şeklinde, örneğin e, glikolipid şeklinde ne yapılmakta? Hücre zarının yapısına katılmakta. Buna göre A seçeneğindeki ifade doğrudur. Şimdi Y'ye bakıyorum. Sadece ince bağırsakta sindiriliyor. Sadece ince bağırsakta sindirilen besinler disakkaritler, genel adını yazalım. Bir de kimdir? Trigliseritler yani yağlardır. Peki B seçeneğini yorumlayalım. Y besini trigliserit olup, bak buraya kadar söylerim bunu, olabilir. Safra ile mekanik, buraya kadar yine doğru, bu da olur. Lipaz ile kimyasal sindirimi gerçekleşir ifadesi yağ için doğru bir ifadedir. Şimdi geldim C'ye. Z besini protein olup yapı taşları üçüncü derece enerji kaynağıdır. Proteinlerin sindirimi midede başlar diyoruz. E buna göre o zaman tabii ki de Z besininin ne olmasını beklerim? Protein olmasını beklerim. Peki bu durumda proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir ve amino asitler vücudumuzda glikozlar yani karbohidrat, monosakkaritler ve yağların yapı taşı olan yağ asidi ve gliseroller tükendikten sonra evet üçüncü derece enerji kaynağı olarak kullanılabilen besinlerdir. D'ye bakıyorum. T besini hiç sindirilmemiş. T ne olabilir o zaman? Tabii ki de selüloz olmalı ki selüloz yeryüzünde en yaygın, en bol bulunan organik bileşiktir. Onun için selüloz önemli. D, T besini bitkisel hücrelerin hücre duvarını oluşturan polisakkarit olabilir. Evet, bu polisakkarit selülozdur ve selülozun sindirimi insan sindirim kanalında gerçekleşmez, doğrudur. Şimdi E'ye bakıyorum. X, Y, Z ve T polimerlerini oluşturan monomerlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen atomları bulunur demiş. Bu ifadenin doğru olması tabii ki de Mümkün değil. Örneğin X besinin nişasta ve glikojen yapısında karbon hidrojen var, azot yok. Dolayısıyla bu ifade Z için söylenebilir. Buna göre de hepsi için genellenemeyeceğine göre sorumuzun yanıtının otomatikman E seçeneği olması gerekir. Aynı zamanda trigliseritler polimer değildir. Unutma, trigliseritler büyük moleküllerdir ama tek çeşit monomerden yani yapı taşından oluşmadıklarından dolayı, yağ asidi ve gliserolden oluştuklarından dolayı aynı zamanda polimer örneği değildir. Bu da T Y T sınav cümlesiydi. Onu da sana hatırlatmak istedim. Hem T Y T hem A Y T her şeyi sana tekrar tekrar hatırlatıyorum bak. Şimdi geldim o zaman sekizinci sorumuza. Dengeli bir öğün sonrasında insanın sindirim kanalına ait grafiklerden hangileri çizilebilir diye sormuş bize. Bakalım acaba hangisini çizebiliriz? Su miktarı, amino asit miktarı. Su miktarı azalırken bak grafik aşağıya doğru iniyor, gördün mü? Amino asit miktarı artabilir. Niye olmasın? Örneğin bir protein sindirimi söz konusu olabilir. Peki kullanılan enzim miktarı, kullanılan diye başlayan şeyler her zaman artar. Mesela şu anda elimde bir tane kalem kullanmaktayım. Bir kalem daha aldım. İki kalem oldu. Bir kalem daha alıyorum bak. Gördün mü? Bak kaç kalem oldu şu an elimde? Bir kalem vardı. Şöyle yapayım hatta. Bak bir kalem kullanıyordum ben. Gördün mü? Yanına bir kalem daha koydum. Yanına bir kalem daha koydum. Kullanılan kalem sayısını tabii kullanmak şartıyla ne yapıyorum? Arttırıyor muyum? Evet arttırıyorum. Tabii tabletin bunların hepsini geçerli saydığını varsayarsak evet arttırıyorum. O zaman kullanılan diye başlayan şeyler kullanılması şartıyla ne yapar diyeceksin? Zaman içinde artar diyeceksin. Bu grafiği de çizebilirim o zaman. Geldim üçe. Yağ miktarı zaman içerisinde aşağıya doğru iniyor ve azalıyor iken bu durumda yağın yapı taşı olan temel yağ asidi miktarı artabilir mi? E, tabii ki de artabilir. Örneğin ne yedik mesela? Hamburger yedik. Hambur- hamburgerde yağ da var, e, protein de var değil mi? Peki şimdi devam ediyorum. Dörtteyim. Protein miktarı zaman içerisinde azalırken kullanılan su miktarı, e, suyu tüketiyoruz doğru mu? Yemek yerken su içiyoruz. O su da hidroliz olayında sindirim sisteminde sindirimde kullanılıyor mu? Evet kullanılıyor. O zaman bu grafiği de çizebilir miyiz? Evet çizebiliriz. Buna göre sekizinci sorumuzun yanıtı Edirne seçeneği olur. Ve geldik dokuzuncu sorumuza. Midedeki bulamaç olan kimusun pH değeri iki iken, evet neden? Çünkü hidroklorik asit salgısı vardır da ondan. İnce bağırsakta bulamaç olan kilosun pH değeri derecesi sekizdir. pH değerinin ikiden sekize yükselme sebepleri arasında unsurlarından hangileri gösterilebilir? Sana üç tane faktör saymıştım. Bunlardan biri pankreas e, tüp hücreleri tarafından üretilen sodyum bikarbonat iyonu ya da kısaca bikarbonat iyonu diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Aynı zamanda karaciğerin ürettiği safra kesesinin depoladığı safranın içeriğinde bulunan bikarbonat iyonu diyebilir miyim? Aynen de öyle diyebilirim. Şimdi üçe bak. Mide öz suyundaki hidroklorik asit salgısı bu pH derecesini düşürür. Bu olmaz. Peki diğer faktörüm nedir dersen hemen üçüncü faktörümü de şöyle altına yazıyorum. İnce bağırsak mukoza hücreleri tarafından üretilen Kim? Bikarbonat iyonları, unutma. Buna göre sorumuzun yanıtı gösterilebilir dediğinden dolayı bir ve iki Denizli seçeneği olmaktadır. Ve geldim dokuzuncu soruyu da tamamladıktan sonra onuncu sorumuza. Büyük moleküllü besinlerin enzimlerin yardımıyla yapı taşlarına parçalanmasına kimyasal sindirim hidroliz adı verilir. Buna göre hidroliz ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Hidroliz için net ve kesin olan ifadeyi bulacağız. A seçeneğinden başlıyorum. Glikozit bağlar suyla yıkılır demiş. Bunun bir kesinliği yok. Olur mu des yani olabilir mi deseydik olabilir derdik ama kesin bir ifade değil. B'ye bakıyorum. Reaksiyon sırasında suya ait atomlar hidroliz sonucu oluşan moleküllerin yapısına katılır. Elbette katılır. Suyu O H ve H şeklinde parçalarsın ve O H'ı olmayana O H'ı, H'ı olmayana da H'ı ne yaparsın? Bir güzel katarsın. Buna göre bu ifade kesin doğrudur, söylenir. C'ye bakıyorum. Tepkimelerin gerçekleşmesi için A T P kullanılmaz. Isı ile çalışıyordu hatırla. Buna göre bu ifade de yanlış. Şöyle Y yazalım yanına. D seçeneğine bakıyorum. Büyük moleküller ile enzimler hücre dışında enzim substrat kompleksi oluşturur. E hücre içi sindirim de olabilir bu. Ben ne bileyim bunun kesin hücre dışı olduğunu bilemem. O zaman bu ifadeyi de kesin diyemiyorum. E seçeneği tepkime hücre içinde katalizlenir ve lizozom enzimleri görev yapar. E hücre dışı da olabilir bu tepkime. Hücre dışı sindirim ise bunu kesinlikle söyleyemeyeceğime göre sorumuzun yanıtı B seçeneği olmak durumunda. Ve geliyoruz on birinci ve son sorumuza. Demiş ki aşağıdaki görselde mekanik sindirimde etkili olan dişin genel kısımları gösterilmiştir. Burada dört ile gösterilen kısım taç, beş ile gösterilen kısım diş etine gömülü boyun, altı ile gösterilen kısım ise çene kemiğine gömülü olan kök adını verdiğimiz yapıdır. Peki dişten enine kesit alındığında sırasıyla en dışta mine gözlenir. Vücudumuzda en fazla mineral bulunan en sert kısımdır kendisi. iki numarayla dentin gösterilir. üç ile de diş özü, diğer adıyla pulpa adını verdiğimiz yapı gösterilir. Numaralanmış kısımlar ile ilgili seçeneklerdeki yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize. bir. Dişin en sert kısmıdır. Buraya kadar doğru. dört ile gösterilen kısmı örter. Evet, mine taş tabakasında bulunur ve mine vücudumuzda ve dişimizde en sert kısımdır ifadesi doğrudur. B seçeneği iki, yani dentin, dişin kemik tabakası olan pulpa değildir. Nedir? Dentindir. Bak bu ifade yanlış. Kemik benzeridir ama adı pulpa değildir. Pulpanın diğer adı bu arada diş özüdür. Onu da yazalım.
Şöyle diş özü diye uzun uzun yazalım. C'deyim. üç diş özüdür. Buraya kadar doğru. Kan damarı, evet, kan damarı ve sinirler bulunur ifadesini de söyleriz. Geldik D'ye. beş yani boyun. Diş etiyle sarılı kısım olan boyun adı verilen kısımdır ifadesini de söyleriz. Geldim E'ye altı kök. Çene kemiğine gömülü kök adlı kısımdır ifadesini de söyleriz. Ve böylece testimizin yirmi beşinci testimizin son sorusunu da Bursa seçeneği olarak işaretleriz. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir testi daha bitirdik. Bir sonraki derste ve konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal.